Ali Uras! Ali Uras! Neredesin? Hadi havuza gideceğiz. Sen gece gece havuza mı gideceksin şimdi? Aa, kollukların geldi. Hadi bakalım al kolluklarını. Aa, Ömer Kayra çıkmış bile, Ali Uras burada. E, aa, Anıl da burada. Evet, Ali Uras da Ömer Kayra'nın en yakın arkadaşı Anıl. O da bugün Ali Uras ve Ömer Kayra ile beraber havuza girmeye geldi, değil mi?
Onun da aynısı var. Korkuyorum.
Ne oldu anneciğim? Ali bir şey mi diyorsun? Aa, kolluklarınız da aynı. Çok güzelmiş.
Biraz korkuyorum.
Hadi in bakalım Ali, sen terliğini giy istersen. Havuza iniyorsun ya. Hadi bakalım Ali Uras, seni bekliyoruz. Hera evde kalacak. Ali Uras akşam havuzuna iniyor arkadaşlarıyla beraber. Hadi bakalım, terliğin burada Ali, giy bakalım. Aa, Ali gelmek istemiyor. Ali gelmek istemiyor. Ali Uras ağlaya ağlaya havuza geliyor arkadaşlar. Bakın ağlaya ağlaya. Aa, hadi gel bakalım. Neye gülüyorsunuz? Ne?
Ali'ye göre çok komik Ali.
Evet, Ali ağlıyor diye mi gülüyorsunuz?
Evet.
Ali bak sana arkadaşların gülüyor, gördün mü?
Komedi Ali.
Abin de gülüyor. Evet, çok komik değil mi Anıl?
Evet, çok komik.
Ali Uras havuza giderken ağlıyor arkadaşlar, bakın.
Evet.
Hiç ağlanacak bir şey yok.
Korkak Ali.
Gitmek istemiyorum.
Evet, gitmek istemiyor.
Ben de bir korkuyordum.
Ali korkulacak bir şey yok ama bak. Arkadaşların gidiyor ama. Hadi gel. Anneciğim hadi. Bak onlar gitti bile. Ne oldu? Girmeyecek misin? Havuz burada ama gel. Bak şimdi Ömer Kayra ile Anıl havuza giriyorlar. Ali Uras ağladı ve girmedi. Aa, Anıl ne kadar mutlu. Bakalım Ömer Kayra ne yapacak? Hadi bakalım Ömer Kayra. Ali Uras gelmiyor, Ömer Kayra ağlıyor.
Anne keşke anne de gelse.
Gelmiyor ki. Nerede Ali Uras? Ali Uras kocaman havuza girmedi ama Ömer Kayra ve Anıl giriyor arkadaşlar. Ali Uras korktu. Havuza girmek istemiyor ve ağlıyor. Bak, gördün mü abinle Anıl'ı? Çok güzel değil mi? Aa, senin uykun mu geldi?
Yapmıyor mama.
Uykun mu geldi?
Evet.
He, uykun geldi. Ondan girmek istemiyorsun. Uykun mu geldi? Ondan mı girmek istemiyorsun? Ama girersen uykun açılırmış, biliyor musun? He?
Hayır.
Bir tane dene.
Aa. Bak Anıl'a bak, Anıl'a ne kadar mutlu bak. Nasıl yüzüyor gördün mü? Bak senin kollukların da batmıyor gördün mü Ali? Bak batmıyor. Bak abine bak nasıl yüzüyor. Aa. Eve mi gidelim? Ama abin de babam burada. Ama havuz çok güzel Ali. Ya Ali orası havuza sokamıyorum. Ömer Kayra ne güzel havuzda yüzüyor. Ali Uras bu havuzda yüzmek istemiyor. Eve gidelim uykum geldi diyor. Bir tane suya gir çık öyle gidelim o zaman, olur mu?
Ama.
Neden?
Ama.
Neden? O zaman suyu ayaklarını sok gidelim hadi.
Hayır.
Ayaklarını da mı sokmayacaksın? Aa, tüh. Ali Uras girmiyor. Bir tane deneseydik Ali. Aa. Ali hadi gel ama. Bak. Bak Anıl'a bak ne kadar güzel yüzüyor. Hadi gel. Aa, Ali Uras'ı ikna edemiyoruz.
Ali gel gel gel.
Evet.
Ali gel.
Evet, herkes havuzda yüzüyor. Ali Uras yüzmek istemiyor. Tüh tüh tüh. Ne yapacağız? Ali yüzmek istemiyor.
O zaman size güle güle.
Yok yok Anıl. Anıl o gelmiyor gelmiyor. Baksana gelmiyor. Gelmek, yüzmek istemiyor. Bak Ali, babanlar ne kadar güzel yüzüyor. Sen neden istemiyorsun Ali Uras? He?
Ali gel.
Ama su çok güzelmiş biliyor musun? Ali, hadi artık bak babam bekliyor. Hadi bak gel diyor Ali, hadi. Ali Uras bak. Ya Ali seni ne zaman havuza sokacağız bak. Herkes burada ne güzel yüzüyor. Hadi.
Gel.
Hadi gel Ali. Neden?
Gel gel.
Ama yüzmen gerekiyor bak. Hadi.
Ali bak nasıl yüzüyorum bak. Bak nasıl yüzüyor.
Bak Anıl'a ne kadar güzel yüzüyor gördün mü? Abin de öyle.
Bak nasıl atlayacak? Abi nasıl atlayacak? Bak nasıl atlayacak.
Bak şimdi Ömer Kayra nasıl atlayacak bakalım. Huu, Ömer takla attı bak. Göremedin mi?
Görememiş mi?
Görememiş Ömer, bir daha takla at.
Ömer bir de hadi.
Hadi bir daha takla at, görememiş.
Ali görmemiş. Hadi göster. En iyisini yap.
Hadi bakalım bir daha takla atsın.
Hadi.
Ali bak şimdi abine. Gördün mü? Gördün mü? Sen de böyle yapabilirsin hadi.
Aa yok. Yok yok yok, Ali Uras gelmeyecek. Ali nereye gidiyorsun? Ama havuza girmen gerekiyor Ali Uras. Ali'cim lütfen kaçma. Havuza gideceksin Ali. Ali camdan çıkamazsın. Camdan çıkamazsın Ali. Aa, camdan mı kaçacaksın Ali? Hayır, öyle bir şey olamaz. Hayır, geç bakalım, havuza gireceksin artık, yeter. Yeter, havuza gireceksin artık Ali. Ali nereye kaçıyorsun? Çocuğum havuza girmen gerekiyor diyorum sana. Bak arkadaşın ne güzel yüzüyor ya. Neden böyle yapıyorsun Ali'cim ya? Hadi. Ali'cim neden böyle yapıyorsun? Ya artık şu havuza girmelisin Ali Uras. Kaçma lütfen ya. Ali. Lütfen anneciğim şu havuza girer misin artık? Kaçmayı bırak hadi. Hadi anneciğim havuza girmen gerekiyor hadi. Nereye kaçıyorsun? Aa, her yere kaçıyor. Ben bu Ali Uras'ı havuza sokamayacağım bugün. Eve gideceğim, uykum geldi. Havuza girmiyor. Ali kaçma, buraya gel. Bu havuza gireceksin Ali Uras. Düşeceksin bak. Ali bak, sadece havuzda baban var, arkadaşın Anıl ve abin var. Bomboş havuz. Hadi artık. Evet, Ali Uras'ı havuza sokamıyorum. Ali Uras kaçıyor. Murat, Ali Uras havuza girmiyor. Ve gidiyor. Gerçekten gidiyor Murat. Biz gidiyoruz Ömer Kayra. Biz gidiyoruz. Ali Uras havuza giremedi. Bu akşam da olmadı. Hop. Evet, gidiyoruz. Ali son kez soruyorum, girecek misin?
Hayır.
Aa yok. Yok, hadi gidiyoruz hadi. Hadi gidiyoruz, yürü. Yürü bakalım. Ali Uras'ı bugün de havuza sokamadık ve eve gidiyoruz. Hadi bakalım gel anneciğim. Evet. Bugün de olmadı. Bugün de olmadı arkadaşlar. Ali Uras bugün de havuza girmedi. Koştum peşinden. Her şeyi denedim. Ama Ali Uras'ı yine havuza sokamadım. Ve eve gidiyoruz. Bir dahakine girecek misin? Hiç mi girmeyeceksin? Bir dahakine seni havuza atacağım Ali. Evet.
Sen atacaksın.
Gerçekten atacağım. Girmezsen atacağım. Başka çarem kalmıyor çünkü.
Yedi yaşına gideyim.
Biraz daha büyüyünce mi? Asansör geldi. Yürü bakalım, asansör geldi.
Olmaz.
Neden? Aa, hadi bas. Bas, eve çıkıyoruz hadi. Arkadaşları, abisi havuzda yüzüyor. Ali Uras eve çıkıyor. Çünkü uykum geldi diyor. Korkuyorum diyor. Hep bahanesi var Ali Uras'ın ve havuza girmiyor. Şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar. Tüh. İnşallah bir dahaki havuz denememizde Ali Uras'ı havuza sokabiliriz. Artık eve geldik. Hadi bakalım. Geç bakalım.